How, how you like that? You gon' like.
Atmıyorlar lan. Ben olsam dürterdim bu arada. Ben olsam dürterdim. Şimdi Xerath Q'yu açtı Arda. Allah belanı vermesin senin Xerath. Arkadaşlar Arda E tutturamıyor. Ben de farm alamıyorum. İnanılmaz bir duoyuz. Akali de Ez yazdı bu arada. Bize mi yazdı lan? Ne oluyor? Yaşıyor mu Arda?
Yaşam yaşam. Abi tam böyle pozisyon alıyordum. Daha yerleşemedim.
Az sonra az sonra yaşamayacaksın galiba. Haberin olsun. Ben sana diyeyim de adamlar kafa...
Öldük mü?
Oğlum öldük mü? Şuka mı geldi?
Şuka burada.
Şuka dive'layacak bizi. Ne yapacağız? Aha. Aha.
Aha Şuka öldü. Abi.
Çektim oğlum mızrağı.
Şuka öldü.
Helal.
Çaldım abi bunu. Bunu da al.
Helal. Vur oğlum buna da.
Oy bitti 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 oyun bitti.
Vur oğlum vur, öldürüyoruz vur. Helal. Helal. Şuka'yı niye çaldın lan? Edepsiz. Şuka'yı niye çaldın?
İlk kill'i abi ben bilerek aldım. Blue için abi. Blue için.
Bize de lazım bu, bize değil mi? Herkes bir tane almış.
Abi ben eğer tutturamıyorum ya.
Tamam kardeş değilsin. Kardeş değilsin. Eray o kadar kill çalıyor. Onu soruyoruz mu? Arda'ya da sormayacağız. Sıkıntı yok Arda. Devam ki. Şimdi bastık base arkadaşlar. Tabi kabile reisi Kalista'da level dörtten itibaren Q fulliyorduk biliyorsunuz zaten. Dişli kaman bitti. Uzun kılıcı bilerek başladım. Kalista ilk ayakkabı alınıyor tabii ki ama bin yüz paramız yok. Dişli kamayı bitirdik. Ah ah bir gitse de bir çeksem şu mızrağı da bir tersten görse.
Menzil farkı var. Menzil farkı biraz var ya.
Çok fena var ya range'lere. Yetişemiyoruz.
Ama öyle yaklaşırsa ölür abi.
Bana öyle yaklaşma Arda. Çok güzel oğlum. Bitkinliğim var. Yürüyorum üstüne. Arda ben...
W'm yok. Ama yakalarsan kestik. Tüh.
Arda yakalarsan dedim, bitkinliğimi attım. Dolandırıcı mısın? Tuttuk adamları oğlum, nasıl yakalayayım da? Adam bir kere geldi, bence pişman oldu. Ama senin E'ler bir sanki Arda.
Abi menzil farkı var. Adamın Q'sunun menzile bak.
Arda çaktırmıyorum. Arda çaktırmıyorum. Arda çaktırdım artık ben.
Girecek bana gelecek. Tamam öldü. Onu da kessen.
Oğlum öldü ki. Ama adamı görmediğimde atağım iptal oluyor ki benim.
Gayet güzel bu arada.
Ben adamı görmediğimde atağım iptal oluyor. Kalista'da öyle bir olay var arkadaşlar. Adam çalıya girerse vuruşunuz gitmiyor adama. İnsaf yok Arda.
Aa, ben gideyim sen oyna tek.
Al.
Aha.
Flash'ı yok adamın Johnny.
Ay flash'ı varmış.
Oh my god man. Şimdi tamam.
Es kaç saniyedir?
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
O zaman öldü. Heal'ı varmış abi.
Arda sen de hem E'si kaç saniye diyorsun söylüyoruz. Anlamıyorum ki arkadaşlar. Kararma iki bin yüz diyor. Bitti kararmamız.
Xerath ölüyor bu arada.
Oğlum E'm yok. Q'm da yok.
Abi benim var ama.
Senin var çok. Kili ben alan isim oldum mu?
Patlatmazsam alırsın. Abi ama onu ben ne yapayım?
Çok güzel. Oğlum bunu... Aa ben alamadım mı?
Abi ultiyi patlatmadım bile.
Abi inanılmaz. Aa, aa ne?
Ne?
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Abi.
Oyun bozuldu Arda. Oyun bozuldu. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz.
Abi script'i açmış bu adam.
Oğlum bak her şeyi deniyorum çaktırmadan. Bu adam çok güzel dodge'cu. Smurf ya. Q tutturamıyorum adama.
Abi bak bak bak.
Adam açmış açmış Arda. Çaktırmıyor da açmış.
Arkadaki açmasın da ölüyoruz yoksa. Oy.
Kim öldü? Kim öldü Arda? Sen mi öldün? Ben ölmedim çünkü.
Ben ölüyordum. Flash'ı atmasam ölüyordum.
Ya ben ölmedim. Git artık oğlum.
Oy güzel.
Tak. Sapla baba sapla.
Kabile reisi ya.
Eğlenmeye geldik bugün. Kabile reisi geri döndü oğlum. Neredeydi kabile reisi diye soruyorlardı. Yazın geri geldi şu an. Şu anda geri geldi. bin beş yüz paramız var. Ayakkabımız savaşçı çizmeleri. Bunda bir sıkıntı yok. Devam. Aynen devam. Tahsillere başlıyoruz şimdi. Bu build'i bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Bu build'in gücünü kimse bilmiyor. Yani. Arda senin lakabın Marda mı?
<chuckles> Yo.
Hala öyle yazmış. Şu an eğlence varsa kesin susak vardır yazmış.
Vallahi bilmiyorum.
Ama neyse Marda varmış yazmış. Nasıl abi? Saplama build'imizi beğendiniz mi? Kabile reisleri için özel geliştirdim.
Abi K D A'lara bak.
Aynı. Arda ben seni atıyorum. Arda onu değil ya.
What? Ne olduğunu gördün mü?
Arda adam yarı yedi benden. Adam yarı yedi bak. Q'ye attım yarı yedi Arda.
Abi sen ne olduğunu görmedin ki.
Ne oldu?
Adama ulti attım. Geri geldi karakter.
Çok iyi. Aşırı iyi olmuş. Nasıl başardın Arda bunu?
Abi orayı göstereceğim yayından sonra.
Çok garip.
Lee Sin ne yapıyorsun kanka?
İsim bizi bekliyor. Evet.
Girdik abi o zaman.
Oğlum Arda'yı reportlayacağım maç sonunda.
Abi eşit K D'ye gidelim diye çaldım.
Eşit biz eşitiz lan harbiden. Oğlum nasıl başardın? Bu kim?
Abi ben düş... Adam sağ sol yaptı havada.
Oğlum bu adam niye bu kadar fed olmuş? Arkadaşlar.
Oha beş sıfır.
Bu tekler bizi kanka. Karşıda Yasuo varmış oğlum. Ah ah bir yesen o Q'yu. Görüyordun LeBlanc nedir. Hadi bir gel ya.
Triple var burada bence.
Aa warded'mış.
Helal.
Sapla adroit.
Oy Doja bak.
Aa, artık yeterlisin. Abi.
Ona yapacak bir şey yok abi daha orada.
Ona yapacak bir şey var. Şuka'yı uzaklaştırsın ya. Ultisi yokmuş ki adamın.
Şuka.
Kesti ama. Aferin o. Aa, iki yüz I Q. iki yüz I Q. Adam çok güzel akıl etti lan. Önüne getirtti ultisini. Ama LeBlanc yedi sıfır oldu.
Oha keser mi?
Olmadı mı? Çevir Goredrinker'a öldün.
Oo.
Bizim Yasuo artık yasayamıyor. Jackes esprisi. Ama her Kalista çektiğimde Xerath oluyor ve ona havli hareket yapıyorum.
Aha. <chuckles> O neymiş?
Kabile reis oğlum, boşa demiyorum yani. Bak benim eşya ipim. Deli Kurt Efe. Deli Kurt. Wolf Team'ciler var mı Deli Kurt bilen abi?
Abi adamlar bizim sayıda geçmiş.
Bitkinlik atamadım yine ya. Oğlum beni kesiyorlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Abi görmedim mi? Adamlar üç kişi arkamıza geçmişler.
Görmedim ben. LeBlanc geldi tekleri öne. L B'yi kesmemiz lazım. O LeBlanc birazcık bir tık güçlenmiş arkadaşlar. Bir tık, bir tık güçlenmiş. Sen ölmüşsün.
Abi sen mi öldün ben mi?
Sen ölmüşsün Arda. Sen ölmüşsün. Bu beni de öldürecek ama. Seni kesip çıksa iyi. Bak bana geliyor. Ha, bu kesemez beni. İyi, flash'ı koyduk, biraz yaşadık arkadaşlar en azından. L B çok güçlü.
Adam on sıfırmış abi, on sıfır.
Adam makina makina. Arda sen ne diyorsun?
Abi Ezreal bıraktı oyunu ya. Ben buna ben bir şey yapamam.
Senin Liandry'i kill aldı.
Hasarın yetmedi abi.
Oğlum benim hasarım nereye yetmeyebilir?
Abi son vuruşa yetmedi hasarın.
Adamı ben öldürdüm, kill Arda'nın Liandry'de kaldı. İnanılmaz. yirmi beş vurarak kill aldın lan.
Kanka yapma kanka.
Bu ne hasar Johnny?
Abi ulti bile basamadı karakter.
LOL! Ölüşe bak! E bir daha verdim Arda. Ulti, seni ben ulti atıp kurtarmıyorum, haberin olsun. Benim ultim hep var. İstesem seni kurtarırım ama unutuyorum yani.
Abi ulti bassan da sen de ölüyordun orada.
Boş ver işte. Olan senin başına gelsin Arda. Şimdi arkadaşlar bize yılan dişi lazım. Adamlarda kalkan olduğu için değil. Sırf zırh deşme verdiği için.
Bunu da dızladım abi.
Adam Shaco'yu aldı. Şimdi Baron gidilebilir ama L B oğlum ne olmuş bu ya? Ne olmuş oğlum bu?
Abi bizim Yasuo'nun olmuş asıl. Aha sattı. Öldü Liandry'e.
Güzel. Ben canı nereden doldururum? Sıralı tam liste. Şuradan doldurmuşum. Gelin oğlum kurtlar, size kite show. Arda adam beni görmedi mi?
Abi öldüm.
Ne yapayım Arda?
<laughs> Ne yapayım?
Aaaa! Yasuo hızlı kaymak için bu kostümü almış.
Aha işe yaramış abi.
Kayabiliyor ama. İşe yarıyorsa güzel. Yasuo tek attım oğlum adama.
Aha. Abi bir şeyler olmuş Yasuo abisine vermiş.
Ölmedin mi sen de şimdi? Öldün. Sen de öldün. Oğlum bu Kalista'nın düz vuruşları falan da vuruyor. Yani garip build. Ejderi al artık. Allah aşkına git şu ejderi al birader. Git yani. Şu alev ruhunu bir alsak oyun bitecek arkadaş. Bir ejder ruhu alamadık.
Ben ruh gömleği kasacağım ya.
Kas kas. Büyü direnci yaz, bas enter Arda. Oğlum. Bu kim? Ya sen mal mısın birader artık?
Abi
Alo. Aa, inanılmaz ya. Vallahi iki oldu ya. Uyan artık oğlum.
şeydim bu abi.
Aa, Sasaki Jungle'a gelmiş.
Alkollü Lee Sin geldi iki.
Sasaki Jungle olmuş ya. İnanılmaz. İnanılmaz yani, artık uyanman lazım ya.
Of iyi vuruyor ha. Aa, bunlar bana deniyor sürekli bir şeyler.
Bana atıyor şu an. Oğlum yıldızı da ulti sanıyorum. Ulti olmadığı sonradan aklıma geliyor. Acı çek diyelim de. Belki acı çeker. Aklın sonu iki bin gold diyor arkadaşlar. Gideyim golem alayım, base atayım, param yetiyor.
Baron başlamasın bunlar Yasuo'yu görüp.
Yani köpeğe göndereyim baksın oğlum. Git kuçu kuçu dedim, gönderdim arkadaşlar.
Ölmeyeceğim he.
Lee Sin ölürse video biter abi.
Aldığım shield'a bak. Ay bildi ya. Bildi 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 abi. Adam bildi arkadaşlar.
Abi Yasuo o yalayın yarıyor.
Tamam oyala Wukong. Oyalayamıyor. Adam bildi arkadaşlar. Hoplayacağım yeri bildi adam. Helal olsun diyoruz buradan. Hoplayacağımız yeri bildiği için bu arkadaşa bir helal olsun. Şimdi bir zırh deşme daha. Bu işimizi görür. on zırh deşme veriyor ama çok az oğlum.
Ölür mü? Hayır. Aha Yasuo inni falan açmış.
Bunlar on iki veriyor da on da iyidir ya. Bunu da alalım biz bundan. N P C Yasuo.
N P C Yasuo. <laughs> Harbiden öyle.
Kes oğlum.
Oha.
Kesemez oğlum. LeBlanc'ı nereye kesiyor?
Abi LeBlanc kesse bu arada onlar atardım çocuğa.
Mümkün değil. Ölüşe bak. Zort diye ses çıktı ölüşünden. Ama adam iyi. Bunu böyle Yorick'in ultisi gibi. Salacağım bota tapa, tamam mı? Git oğlum diyeceksin, gidecek bu. Takımımızda Yorick yok ama Yorick'in ultisi var. Nasıl clickbait video?
Abi A P'ye bak.
Ah be Arda. Bir tane daha bir olsaydı.
Abi istesen yapamaz.
Helal. Hesapladın mı lan? Hesaplı değil mi?
Evet abi yayına özel.
Şunun da etkisi var bence. Gerçek buz parçası. Şöyle gönderelim W. Köpeği salalım arasın arkadaşlar. Oğlum altı yüz altmış vuruyor lan Q'ye.
Oha bu ne? Ha, zer atmış. Abi dedim ne oluyor, map gitti.
Map. Astra ulti attı Valorant'tan. Yan map'ten. Onun ultisi çok güzel ya. Ben valla Valorant oynuyorum bu aralar arkadaşlar. Hoşuma gidiyor oyun niyeyse. Hiç gitmiyordu ama hoşuma gitmeye başladı. Ama arada böyle bir el atıyorum. Çıkıyorum. Çünkü Süsüyle oynadığım için ikinci ele dayanamıyorum arkadaşlar. Bir el atabiliyorum sadece. Mental o kadar yetiyor. İkinci el defolup gidiyor yani. Bir bahane buluyorum çıkıyorum. Yani anca o kadar. üç vuruyor arkadaşlar yani. Ne yaparsınız ki? Şimdi şuraya da ittirelim. Tamam mı? Baron niye almıyoruz?
Şaka burada.
Baron'a gidelim ya. Bunu da çaldıralım. LeBlanc'a.
Abi vallahi çaldırır bu çocuk.
Çaldırır. Kesin çaldırır. Ondan eminim yani.
Öldü ki abi zaten.
Çarpı hazır.
Girer söylüyor.
Biz Yasuo'yla başladık valla. Ölürse de çaldırırız.
Bizim ormancımız yok abi.
O kadar kill almış bir de ama oyunda yok adam. Vallahi geliyorlar çalmaya.
Hayır hayır. Oh iyi bari.
Bende kaldı. Ben varım oğlum. Ben varım.
Harbiden.
Ben. Ben o Arda uç zamanın geldi.
Abi keşke uçmasaydım.
Oy! Körden diyorsun.
G G V P.
Körden diyorsun. Sapladık. Sapladık arkadaşlar. Sapladık. Değişik bu build. Kabile reisi Kalista. Erken oyunda çok güçlü ama late'de aynı.
Yine güçlü ya.
Yine güçlü normalde de bizim killer falan on iki asistim var arkadaşlar yani.
Abi de LeBlanc çok fetti ya.
Tabi L B'de adım attırmaz yani Kalista'ya. Şöyle deniyorum Q'ye biraz vurayım diye de bizim takım uzun zamandır galibiyet alamamış bir takım.
Yok mu bunu kesmemiz? Hayır hayır hayır, ölsün bu.
Çok güzel. Şuka'ya da vuralım. Ah, Şuka'ya vuramadık.
Olmadı.
G G P Jungle Diff diyor bir de şaka.
G G V P.
Ulan mal, sen daha iyi oynadın.
Aynen kanka.
G G.
People talking, let them hate. Rain upon